Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir farklı video daha çekeyim. Ahmet abiye destek olması açısından. Bu yemeyenlerimiz de Silver penciled Rock. Rock'un birçok çeşidi var. Bunlar da Silver penciled. Silver rengini bütün hayvanlarda duyuyorsunuzdur. Silver gümüş demek. Gümüş rengi. Penciled de keklik dantelli diye geçiyor bunlar. Dantelli, hani Türkçe'ye çevirirken de dantelli, keklik dantelli diye geçiyor. Rock'larda, rock grubu da yine bir yumurtacı grup. Ahmet abinin de çok eskiden beslediği, birkaç kez denedim ama büyütemedim. Barret rock'lar da var. Ondan sonra buff rock'lar var. Renk olarak, variyete olarak. Ondan sonra bir de white rock var. Onu da Selçuk hocam besliyor. Kendisi de bu videoyu izler genelde. Selçuk hocam besliyor. Temin edebilirsek ondan da white rock, yani bunların beyazından şey yapacağız. Bunlar da iyi bir yumurtacıklı, dayanıklılar. Gürk oluyorlar. Bunlar büyük ihtimal çaprazlaması dark bırakmaya da benziyor. Bakın dark olarak, dark da yine açık demek. Dark da şey olarak açık demek. Öğrendiğimiz kelimelerden biraz bilgi verelim. Açık demek. Yani dark bırakmadan kullanılıyor. Fakat rocklardan kullanıldığı için bunda dikkat edilmesi gereken, bunların horozlarında bazen paça atıyor. Bunlar da bana yine Battal Karakuş, Battal abiden geçme. Horoz olarak bunları darkla bırakmayla işlerken, yani çalışmalarında dark bırakma kullanmışlar. Fakat kullanırken horoz ağır bastığı zaman bunlarda horozda paça oluyor. Horozu bakın dikkat ederseniz biraz daha siyah alır rengi, paça oluyor. Fakat Battal abinin kendi yetiştirdiği, yani kendinin olduğunda bir paça yok. Evet, irilikleri de gayet güzel oluyor. Bu arkadaki tavuk biraz daha iri. Bunlar yaklaşık 5 aylık falandır. Bahara inşallah bunlardan böyle üretmeye çalışıyoruz. 3+1 olarak gözümüz gibi bakıyoruz. İnşallah bunlardan da üreteceğiz. Renkleri, desenleri çok güzel. Çok beğeniyoruz. Dediğim gibi bunların isim olarak geçen Silver penciled Rock. Rock'lar da hem yumurta olarak hem de etçil olarak kombine bir ırklar. Tekrar söylersek silver gümüş demek.
Ondan sonra pensilet de dantelli, bu keklik dantelli olarak geçiyor. Dantel dantel onu şey olarak çeviren oyalı ya da oyalı doluyor. Keklik dantelli. Rocklar da yumurtacı ve etçi olarak kombine bir ırklar. Size de Ahmet abi geldiğinde çok fazla olmasın diye <laughs> paylaşmadığımız bir grup. Ahmet abinin kanala destek olarak çekim yapayım size. Evet. Yedikleri yem. Şöyle kendim yaptım arkadaşlar. Değirmende çektim. Ve ona da takviye olarak şimdi içine soya küspesi katıyoruz. Yine Sadova'nın Atom diye bir ürünü var. Yalnız yenilmemesi, yedirilmemesi gerekiyor. Protein değeri yüksek. Kendi yaptığım bir yeme eklemeler, destekler yapıyorum. Kendi yaptığım yem içerisinde buğday var, mısır var, fi tohumu var, yulaf var, mermer tozu var. Dediğim gibi şöyle biraz daha tek şeyi olarak da biraz daha diri olabilirdi. Acemiliğimize geldi. Şu artan yem fiyatlarında bu kendi yaptığım yem birazcık bize destek oldu. Bunu da dediğim gibi eksiklerini de dışarıdan takviyeli olarak soya küspesiyle, toksin bağlayıcıyla, Sadova'nın atomla destekleyip tavuklarımda şu an yem olarak bunu kullanıyorum ben yani. Kendi yemimizi denedik. İçine ekleme olarak toz biber kattım. Mermer tozu var. Evet. Kızlarımız 3+1 olarak horozumuz. Bunların hani nasip olur büyüse özellikle de horoz bir maşallah alırız. Çünkü büyürse horozları da kendileri de güzel kasalı ve gelişen bir geniş bir hayvanlar oluyorlar yani. Evet, maşallahınızı alırız. Ahmet abinin kanala destek, yorum bekliyoruz yani. Çektiğimiz videolarla yani abone sayısı, izlenme sayısı inşallah daha da artacak. Kısa sürede iyi bir yere geldik. Bakın desenler Silver penciled Rock desenlerimiz, horozumuz ve 3+3 tane tavuğumuz. Şu arka ortadakinden bir kılavuz bekliyorum ama daha bir ses yok.
Yani büyürse ve şey olursa arkadaşlar, üretirseniz 1+1'den bile bir sürü oluşturabiliriz yani. Yani 3+1 de iyi bir sayı. Zannediyorum böyle Mart gibi falan yumurtlarlar. Ve o zaman biraz civcivlerini almak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum.